At gitsin.
İndi Sən 6-san, mən də 5.
Görüm. Ama ben
Bir. Bir numara oyunu başlat. Başlat.
Burayı bitti. Oyunu başlattı.
Hə, gəl. Lobi, lobi, lobi bura.
Düzgün oynayın.
Yeter şimdi elektrik.
Arkadaşlar ben kaç numaraydı? Bir numarayı ölü buldum. Hatta ben tam rapor edecekken 7 de geldi benim yanıma ama görmedim ya. Sanki bir vardı orada. Pek göremedim ama kaçtı yani. Ama 7 numara eğer benim öldürdüğümü düşünüyorsan ben öldürmedim.
Ha, ben bilmiyorum. Ben görevimi yapıyordum. Hatta bir sürü kişi geldi şey odasına, ismi neydi? Okuma odasına. Benim şu an elektrik odasında görevim var. Güvenlik odasında görevim var. Başka görevim yok.
Ben bir şey bilmiyorum. Elektrik odasına gidiyordum. Elektrik görevini yapmaya. O sırada da 8 numara raporladı. Ama ben 8 numaradan şüpheleniyorum. Çünkü şimdi ben mutfağa girdim. Görevimi yapıyordum. 8 numarada mutfaktan çıktı. Sonra tekrar girdi. Sonra elektrik görevi geldi ama ben de kaçtım işte. Ben 8 numara vereceğim.
Arkadaşlar bir dakika, bunun sesini batır. Evet, 6 numara benim ablam. Onun telefonundan bakıyorum şu an. Mühendis çıkmış o. Ben hala köylü kalmışım. Yani 8 numara 7 böyle bir şey var ki vampirler öldürüyor, sonra bir kurukluyor, geliyor ki ben ölü buldum. Öyle elenler de var.
Evet yani ablam düz söylüyor.
Evet.
Öyle edenler de var. İnce sözün yarımsı kaldı herhalde.
Vampirler bilerekten öyle yapıyor. Sonra fırlanıp geliyor ki şeydi. Güya ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben geziyordum. Görevlerimi yapmaya gidiyordum. Öyle ölü gördüm. Yani öyle yapanlar da var. Neyse ben 8'den şüphelenmiyorum. 7'ye verelim. Evet.
Arkadaşlar yeminle ben değilim. Ben elektrik odasına gidiyordum. Orada hani o bir tane görev vardı ya, önemli görev. Onu yapıyordum. Son orada 8 numara da vardı. Ben böyle ışıklar kapalı olduğu için görememiştim. Yeminle ama ben değilim. Ben köylüyüm yani. Ama ben bu oyumu boş geçeceğim. 8 numaranın olduğunu da
Onlar da
Arkadaşlar bence 4 numara. Bak net diyorum, bence 4 numara.
Hamdolsun da değiller. Hamdolsun da değiller.
Bak net diyorum 4 numara. Bak net diyorum.
İlk önce 7'ye verelim. 7.
Bak net net.
7.
6 numara sana verelim istersen.
Bak ciddi diyorum 4 numara. Bak ciddi diyorum.
Ya da 4'e verelim. Ya da 4'e verelim. 4'e verelim.
4 4.
4'e verelim.
Bak kesinlikle.
6 numara sinirimi bozma. Ramazan.
Bu kim vampirdir? Bu kim vampirdir? 2, 8 bir de
Lan ne ben vampirim, ben mühendisim. 7.
Demiştim ben mühendisim ya.
7.
Ne güzel vampirlere bakacağım. Anca buradan dörde vurdum. Buradan dörde vurdum. Dörde. Özür dilerim.
Siz benim elime düşmediniz.
Özür dilerim bir numara. Özür dilerim 7 numara. Özür dilerim 6 numara. Özür dilerim 10 numara. Özür dilerim 4 numara. Özür dilerim 1 numara. Özür dilerim 10 numara. Hayır hayır. Özür dilerim 5 ile 6 numaracı. Lütfen bizi atma.
Böyle işte koyurlar.
Biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Biz ne yaptık?
Atamıyorum ki beşi.
10, 5 ile 6'ya çok gıcıkım. Küfür ettirecekler.
Küfür etmemişim ben.
Şimdi bir küfür edeceğim göreceksin. 10 numara şu 5 ile 6'yı lütfen eler misin?
Evet herkes.
Kapatmaz.
Başlat oyunu, başlat oyunu.
5'i Rengi de mavi bir
Oyunu başlat. Oyunu başlat. Ya susun bir gerizekalı. Oyunu başlat. Oyunu başlat.
10 numara gerizekalı.
Gitmiyor, ne yapayım, gitmiyor ya.
Allah Allah. Ay yedirəm. Sən də öz görevin.
Hay şansıma ben. Şansımız.
Öz görevlerini yap.
Misafir odasında kaç numaraydı? 7 numarayı öyle buldum.
Ben bilmiyorum, ben görevimi yapıyordum. Hatta kitap okuma odasında görevim var. Mutfakta bir de elektrik odasında görevim var. Başka yok.
3 numara neden bizim vaktimizi alıyorsun? 30 saniyede hiçbir olması konuşmayı bitirden bas. Vallahi bir numara sen de çok abarttın yani. Bana da mühendis çıktı, süper süper. Mühendis çıktı bana da. Hiç kimseden şüphelenmiyorum. Yani o zaman 9'a verelim. Bana destek attın bir numara. Evet, ablamın telefonuna bakıyorum. Ablamın telefonuna bakıyorum. Bir numara 5 numaraya istek yaptı. Neyse. Şeydim. Ben de hiç kimseden şüphelenmiyorum da. Tamam, 9 numarayı verelim. Sen de 9 numarayı ver.
Ya ilk önce lokantada temizlik görevini yaptım. Sonra mutfağa gittim. Pişirme görevini yaptım. Sonra 9 numara raporladı. Bu arada ben belki boş geçtim. 9 numaranın adlı tıptan haberi yoktur belki. Savunmak gibi olmasın da şimdi yani ne bileyim. Belki boş geçtim, belki de verdim, bilmiyorum.
Arkadaşlar
Ver.
Arkadaşlar 9 numara verelim.
Bu arada
10 saniyede olmaz. Bak ciddi diyorum, 10 saniyede 9 saniyede ölü ölmez. Bak ciddi söylüyorum, %100 9.
9'a verin.
Bak.
9 9.
%100 9.
9 9 9 9 9.
2 dakikada nasıl ölüyor? Böyle bir şey olmaz.
Ne diyor?
1'e verelim.
Kesinlikle 9 diyorum.
Ben bir
Ya yürü git, 9'a verin.
Çok güzel.
Huy, buraymış.
Lan.
Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum. En sonunda elektrik odasından çıktığımda bir numaranın kolları bağlıydı.
Arkadaşlar evet 8'e verelim. Evet, zaten 8 numarada 9 numarayı savunuyordu. 9 numara vampir çıkmış ya, 10 numara bir şey de değil mi? 10 numara şerif ya hani. 10 numara şerif kimi vuruyorsa şerif, köylüleri vuruyorsa kendisi ölüyor. Köylüler de evet, kimi de vurmuşsa sakatlana sakatlana yürüyor. Bilmiyorum yani. Evet ablam sizi. Yani 8 numarayı verelim. 8.
Oğlum bak ağzımda dedim ki 9 numarayı savunmak gibi olmasın. Adam belki adli tıpın çıktığından haberi yoktur dedim. Sadece bunu demekle bana suç atamazsınız yani ne bileyim. İsterseniz verin, isterseniz vermeyin. Vermeniz de çok umurumda değildi zaten. Köylü eleyeceksiniz boş yere. Yani 5 numarayla 6 numara da olabilir ikisi yan yana yani. Çünkü 5 numarayla 6 numara yan yana olduğu için diğer vampiri söylemiyorlar. Vampir olabilir ikisi de. Bana istediğiniz kadar verin, umurumda değil.
Arkadaşlar Kur'an çarpsın ki ben değilim. Bana mühendis çıkmış. Kur'an çarpsın diyorum ki bana mühendis çıkmış.
Ya bak bir numara.
Ben de
İstediğiniz kadar verin.
8'e verin 8.
İstediğiniz kadar verin. Ben kazanacağım yine.
8.
İstediğiniz kadar verin. Hatta ben de kendime vereyim.
He tamam tamam boş konuşma. Bak zaten göreceğiz kim tokatla tokatla yürüyor.
8, 8, 8, 8.
8'e ver bak. 8'e ver.
Herkes 8'e versin lütfen.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben vampirim ama butona basmayın.
Ay 3 numara vampirdi.
Şimdi sizle bir oyun oynayacağım.
3 numara vampirdi Mele, 3 numara vampirdi. 1 numara tokatlarına tokat. Ay Mele ne oldu?
Evet.
Yok.
Gel dans aşağı dans
Ben
Hadi
aşağı.
vampir değilim.
dayı.
Abi sakın.
Gel lan.
Gel.
Mesela sana
Vampirim ama sakın butona basmayın.
bomba patlaması için 5 saniye, 3 saniye, 1 saniye, 1 saniye.
3, 4.
Ne oldu kardeş? Ne oldu kardeş? Ne oldu?
Ay dede.
Ay.
Dede. Başa yedim, düştü.
Bak ben bir numaraya niye vurdum biliyorsunuz? Bak bir numara çok şüpheli şeyler diyordu.
Ya bir sus. Ya bir sus.
10 numara bir şey diyeceğim.
Anne sen danışan Mele sende.
10 numara, 10 numara. Şu 5 ile 6'yı atsana. Yan yana ikisi oyunu bozuyorlar.
Ya biz ne yapıyoruz? Biz ablayız. Ablayız, biz birlikte geziyoruz.
Abla mıyız?
Neyse kalsınlar.
Ne oldu 8 numara?
Ya kes.
5 numara öldürmeyin.
Gerizekalı.
Arkadaşlar 5 numaranı öldürmeyin çünkü o bizi koruyacak. Evet 5 numaranı öldürmeyin. 5 numara bizi koruyacak.
Aha da adlı tıp sıçtım ağzınıza, hadi yaylanın.
Allah'ım sana sabır.
5 numaranı öldürmeyin.
Git piç.
Yine öldürdüm. Bir kişi öldürdüm, öldürdüm.
8 numara gariban kaldı ya. <laughs>
Evet.
Ya şu 5 ile 6 atın Allah aşkına ya.
Biz ne yaptık? Zaten atmayacak ki 8 numara. Sen hiç narahat olma.
Atmasın, çok da sikimdeydi.
Başlattım.
Dedi haber.
Ya niye başlattım çünkü ya? Lan küfür etmeyin bu oyunda.
Bak bir şey söyleyeceğim ama çok.
Arkadaşlar ben bir düğmeye bastım.
Hiç kimseden anlamıyorum. Boş dakika.